Merhaba arkadaşlar, biz yine bir yepyeni bir Lego ile karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni e, ve setimizin diğer parçaları olan Legolarla karşınızdayız sizin. Bugün Legomuzun geri kalan parçalarını tamamlayacağız. Bakalım korsan Legomuz nasıl olacak? Evet, hangisinden başlayalım istersen Mesut Yusuf?
Hmm.
Ondan, tamam. Şundan başlıyoruz öncesinde. Gördüğünüz gibi otuz dört parçalık bir Lego. Bakalım nasıl yapacağız?
Zaten yerimde duramıyorum, ayağım ağrıdı.
Aa, neden?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve, e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Değil mi Mesut Yusuf?
Hı hı. Beyaz parçalarına iskelet.
İskelet. Onu sen tamamlamak ister misin?
Hmm, birazcık e, şu parçalı yapayım, başka parçaları. Hep ara, hep e, oyuncak şeylerden, bebeklerden başlıyorum.
Tamam. Ama onlar çok eğlenceli. Ben o karakterleri çok beğeniyorum. Lego Friends'leri.
Arkadaşlardan başlayalım.
Evet. Sen hangisini istersen.
Tamam. Arkadaşlar bunların ne olduğunu ben hiç bilmiyorum.
Onlar ne biliyor musun? Geçen de yapmıştık ya. Ee, buradaki bu iskeletin üzerine bindiği savaş aletinin parçaları.
Ana bu ne? Bunlar
Arkadaşlar şimdi size Lego'muzun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Öncelikle bir numaralı, e, Lego parçalarından başlayacağız. Bu uzun çubukları tabii ki de yapabilirsin.
ben de yapabilir miyim?
Şuraya takacaksın.
Hı.
Getir bakalım. Taktın mı?
Kare gibi.
Yani U şeklinde
Hmm.
takacağız. Ondan sonra şu hareket eden Lego parçamızı şöyle hareket ediyor.
Şurada böyle de olabilir.
Bunu takacağız şimdi. Hayır, onu öyle yapmayacağız.
Hı.
Bak, bunu yaptık ya. Şimdi iki numaralı parçamıza geçeceğiz.
Hı.
Hangi parçalar? Şu iki parça ve şu çiçek, tamam mı?
Ben o çiçeğe koymayı biliyorum.
Tamam. Önce ben şu o zaman, e, üçgen olan parçaları koyayım.
Aa, ben, ben onları ben onları yaparım.
Ne yapar mısın?
Ben de, ben de takmak istiyorum.
Tamam. O zaman sen hangilerini tak biliyor musun?
Hı.
Şu ikisini tak, şu sonlara.
Hı.
Hayır, son uca takacaksın. En uca. Hı. Çünkü gösterelim ki arkadaşlarımızın nasıl yapıldığını görsünler Mesut Yusuf.
Hı. Hayır.
Arkadaşlar Mesut Yusuf bu tarz Legoları çok seviyor. Eğleniyor bu tarz Legolarla.
Hayır.
Biraz küçük olduğu için sert olabilir Mesut Yusuf.
Hı hı.
Yardım edeyim mi?
Hı hı. Ben şimdi
Dur bakalım. Bekle. Bekle bakalım ben takıl. Bak takıldı. Sen şu çiçeği takabilirsin istersen şuraya yanına.
hı. Yanına mı?
Hı hı.
Şuraya mı? Oraya. Üstüne koyabilirim.
Hayır anneciğim, şuraya. Getir bakalım. Şuraya taktık.
Hı.
Gördün mü? Çiçeğimizi tak.
Ben şimdi adamdan başlayacağım.
Hadi sen şimdi iskeletimizi yap o zaman. Ben de şu parçalarla üçüncü, e, şeklimize geçeceğiz.
Ay. Ben Bu benim
Arkadaşlarına ne söylemek istersin Mesut Yusuf bu Legolar hakkında? Ne biliyorsun Legolar hakkında mesela?
mesela bir şey bilmiyorum. Bilmiyorum ki.
Yine bu savaş topumuzdan var.
Yani bu to- savaş topu.
Evet bak bu da bunun kapağı, gördün mü? Bak şöyle çekeceğiz. Bunu da yaptık. Şimdi buraya takmanı istiyorum senden. Buraya takar mısın bunu? Evet.
Hı.
Bak hazır. Gördün mü?
Evet.
Şimdi şuraya bir tane mühimmat takabilirsin. Bir savaş aleti buraya takabilirsin. Evet arkadaşlar, ilk Legomuzu tamamladık. İlk Legomuzu kenara koyuyoruz. Şimdi geri kalan üç Legomuzdan birini seçeceğiz. Hangisini seçelim Mesut Yusuf? Birini seç bakalım. Bunu. Hadi gelin bakalım. Bu yirmi dokuz parçalık bir Legoymuş. Oo, çok güzelmiş. Hadi gel açalım bakalım.
Hı hı. Hayır, çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın? Ama bu sefer ilk adamı yapalım, tamam mı? Adamı yapan, yapınca gerisi geliyor bence.
Hı. Bana bence sen de bana yardım et. Bunu yaparken.
Tamam. Sen de bana yardım ediyorsun zaten.
Hı, evet.
Tamamdır.
Tamam. Ben...
Ben kılavuzunu da çıkarayım şimdi neler yapacağımızı.
Aa! Anne o adamın kafası.
Hayır, o ne biliyor musun? Bayraktaki kuru kafa bak. Bayrakta kuru kafa varmış. Şimdi öncelikle bir tane zeminimize ihtiyacımız var.
Kuru kafa. Bayrakta kuru kafa.
Bir tane şöyle küçük bir Lego parçamıza, bir de uzun bir Lego parçasına ihtiyacımız var.
Bayrakta kuru kafa.
Yani şunlara.
Bayrakta kuru.
Evet arkadaşlar, ikinci Legomuzu da bitirdik. Ben çok beğendim bu Lego'yu ya. Bu hareket eden bayrağı falan, kuru kafalı bayrağa bayıldım. Şimdi geri kaldı iki tane Legomuz.
Evet.
Şimdi hangi, bunu mu yapmak istiyorsun? Arkadaşlar bakın, bu yirmi altı parçalık bir e, korsan e, bayraklı, korsan hazine sandıklı bir Lego. Gel bakalım Mesut Yusuf. Bu sandığı seninle birlikte yapmak istiyorum, tamam mı?
Hı?
İçindeki e, hazineyi seninle birlikte çıkaracağız. Yapıştıracağız içine, tamam mı?
Kaldı.
Dikkatli açalım. Bu da kılavuzumuz kenarda dursun. Parça kaç parça olduğunu göreceğiz.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlandın?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Nasıl tamam?
Bakalım. Bakalım bu korsan sandığı, hazine sandığı nasıl olacak?
Bak hazinelerimiz gidiyor.
Ya bu ne?
Bunlar hazine.
Bu ne?
O sandal işte, ayak zemini yani. Bak şunlar hazine, biliyor musun şunlar?
Sandal. Aa.
Şöyle dört parça hazinemiz. Önce büyük parçamızı, şu siyah parçamızı, şu siyah parçadan iki tane, şu zeminden bir tane,
Şunlar hazine, ne biçim hazine? Hani hazine şeyinde ama adam yok.
şu küçük aparatlardan da tam sekiz tane gerekli.
Adam nerede? Adam nerede?
Bunun adamı yok. Bunun sadece hazine sandığı var, anladın mı?
Ya bunu adamın nerede?
Bunun e, Lego Legosu yok. O Lego adamı yok Mesut Yusuf.
Hı.
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Lego figürü yok.
Sadece sandıkları mı yapacağız?
Sen şimdi şu Lego'nun sandığını hazırlayacaksın ve içine de o e, hazineyi koyacaksın, tamam mı? Ben o sırada bu zemini hazırlayacağım.
Hazineleri koyayım.
Evet arkadaşlar, üçüncü Legomuzu da bitirdik. Setimiz yavaş yavaş e, artıyor, hazırlanmaya başlıyor.
Arkadaşlar.
En son zaten e, şu Legomuz kaldı, şu kutumuz. Bunu yaptıktan sonra diğer geçen haftaki yaptığımız Legoları da getireceğiz. Hep birlikte oynayacağız, değil mi Mesut?
Hı.
Hadi gel bakalım, diğerini yapalım.
Çok heyecanlıyım onun için.
<laughs> Al bakalım, sen şu kılavuzunu açmaya çalış.
Bunu mu?
Hı hı.
Hı. Açalım. Açtım bunu. Açtım.
Lego figürü var mı bunun? Yok, bu sadece kapı sanırım. Korsan Adası'nın giriş kapısı.
Aa var mı yokmuş. Aa bunun da hazinesi var.
Işık mı, hazine mi?
Hazine.
Hmm, bakalım neymiş. Evet arkadaşlar, yapmaya başlıyoruz ama şunları kaybetmiyoruz.
Hazine.
Şu silindirler hemen kaybolabilir çünkü. Şimdi bizim öncelikle bakayım Mesut Yusuf. Elini çek bakalım.
Ben de hazineleri, hazineleri, hazineleri ben, hazineleri ben bir koyayım.
Şu siyahtan bir adet Lego'ya, şundan da iki tane Lego parçasına ihtiyacımız var. Onları aldık. İki tane şu Lego parçalarını da alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu haftaki dördüncü ve son Legomuzu da bitirdik. Şimdi Legolarımızı, geçen haftaki Legolarımızı da getireceğiz. Hazırlayacağız zeminimizi ve oyun oynamaya başlayacağız, değil mi Mesut Yusuf?
Hı hı.
Çok heyecanlı mısın?
Hı hı.
Haydi bakalım başlayalım. <laughs> Bir de size şeyi göstermek istiyoruz. Bunlar bizim Lego zeminlerimiz. Denizdeki Lego zeminimiz ve kara Lego zeminimiz. Şimdi bunların da açılışını yapıp sonra oyunumuzu kurup devam edeceğiz.
Ben buna bak.
Sen de onu aç bakalım. Evet.
Oo, açabildim. Açabildim anne.
Evet. Bak bu beyaz zemin karada yaşayan e, korsanları oynatacağız. Bu mavi zeminde de denizi oynatacağız.
Açtım. Açtım.
Arkadaşım, arkadaşım bu denizin ortasında mahsur kaldık. Kendimize bir ev, bir yurt bulacak bir ada bulamadık ya. Çok da karnım acıktı. Arkadaşım, arkadaşım ne yapalım? Günlerdir arıyoruz denizin ortasında. Ne gemi bulduk ne de ada. Hadi gel bakalım birazcık daha inceleyelim. Ben bir yukarıya çıkayım da iyice bakayım etrafıma, sağıma, soluma bulabilecek miyim? Ah, ah arkadaşım, arkadaşım, müjde, müjde. Kocaman bir ada buldum ileride. Kocaman bir kapısı var. Hadi oraya doğru ilerleyelim. Hadi ilerleyelim. Hadi, hadi.
Yabancı bir gemi yaklaşıyor. Sakın bunlar savaş korsanları olmasın. Çabuk hazırlığımızı yapalım.
Hadi arkadaşlar hemen hazırlığımızı yapalım. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hemen hazırlığımızı yapalım. Ben şuradaki topu tamir edeyim hemen. Bir kontrol edeyim bakalım. Bakalım. Aa evet, burası hazır. Burası hazır arkadaşlar. Sizin toplarınız hazır mı?
Bizim bizim hazır.
Evet, kılıçlar hazır mı?
Evet hazır. Benim kimin tamir et hadi.
Senin de silahın hazırmış. Haydi o zaman başlayalım.
Hadi.
Ah be, sonunda geldik buraya. Hemen şu adanın kapısına silahla ateş et de kapı açılsın arkadaşım. Tamam arkadaşım, hemen silah ediyorum. Dun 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 dun. Kapımız açıldı. Wow, bir sandık gördüm arkadaşım. Hemen gidip o sandığa bakma. Aa, aa, hayır, hayır, bizi ateş edecekler. Top fırlatacaklar arkadaşım. Haydi arkadaşlar, hadi ateş edelim. Bum, bum, bum. Sen de yap, sen de yap, sen de yap.
Ben yapıyorum.
Oo. Hayır, gemimiz battı. Hemen kendimizi kurtarmamız lazım. Kıyıya geldim ben arkadaşım, sen de çabuk gel.
Aa, aa, inanmıyorum. Durun, durun. İmdat, yardım edin bize. Gemimiz battı bizim. Bize yardım edin lütfen. Çünkü biz burada denizde hapis kaldık. Lütfen bizi kurtarın.
Denizde hapis mi kaldınız? O zaman size yardım edeyim.
Ama, ama önce bence bunları bir tutuklayalım. Ho ho, aferin bize ya. Çok iyi bir iş başardık. Düşmanları yakaladık, hapsettik. Şimdi de gidelim de ganimetlerimizi alalım.
Hazine.
Hadi gelin bakalım botumuza binelim.
Hazine?
Hazineyi almaya gidelim. Aa, bulduk, buradaymış gemi. Hemen, aa, paramparça olmuş bu gemi. Hemen atladık ve hazine sandığımızı alalım. Bakalım içinde neler varmış. Gerçekten hazine var mıymış içinde?
Hı? Var mıymış? Ben bir tane kapı gördüm.
İnanmıyorum. Bir sürü para, altınlar varmış. Hemen bu sandığı kapatıp evimize götürelim. Botumuza binelim.
Arkadaşlar.
Evet. Getirdik. Ganimetimizi getirdik. Evet, diğer ganimetini de yanına koyalım. Çok iyi bir iş başardık. Şimdi kendi hazinemizi de getirdik. Korsan gemideki hazineleri de aldık. Şimdi bu hazineleri açalım bakalım. Ne kadar paramız altınımız oldu. Ben birazcık yakından bakmak istiyorum ya. Wow. Ne kadar çok altınlar varmış böyle. Ne kadar çok paralar varmış. Zengin olduk, zengin. Artık ha- hayatı zengin korsanlar olarak geçireceğiz. Ha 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 ha. Korsan oyunumuzu bitirdik biz. Parçaların birçoğunu da tamamladık. Ama bunun bir üç paketi daha var. Onu da bir sonraki videomuzda çekeceğiz. Gelecek haftaki videomuzda çekeceğiz.
Evet.
O yüzden şimdilik hoşça kalın diyoruz size.
Hoşça kal.
Biz oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı ve unutmayın. Hadi güle güle.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.